Herkese merhaba arkadaşlar merhaba dostlar. Yeni bir PUBG Mobile değil, yeni bir TikTok videosuna hoş geldiniz. Farkındayım. Çok hızlı ilerliyorum. Yani ama hızımı da kesemiyorum. Çok hızlıyım. Yani onun için böyle yapıyorum. Bunu yargılamayın. Onun için videomuza başlayalım. Evet, ne olacak? Attı bombayı, dördü birden ölecek. Kurgu değil ama oğlum sen niye bomba attın? Ah tamam, bir dakika. Ne oldu yani? Arkadaşlar lütfen bunu yorumlara yazın. Ben hiç bok anlayamadım. Kodumu Uzi diyor. Çıkardım mı M4'ümü diyor. Ve kafa göz alıyor. Uy. Orijinal. Şimdi kafasını çıkaracak. Bak. Oğlum ya. Adam 0 kill birinci oldu. Oha, 7 parmak. Artist şunlar. Artistler. Ah, ben de böyle botlarla oynarım hep. Hangi hareket yapacaklar? Bakın şu ikincisi var ya. Yani siz göre sağdır herhalde. O en başta biraz geç yaptı. Ha bu arada arkadaşlar bir dakika videoyu durdurayım. Bunu Kadir GP'den aldım. Ona da teşekkür ederim. Linki açıklama kısmında var. Yazdım yani yazacağım. Ona da abone olursanız seviniriz. Ve devam ettirelim. Bunu da hiçbir şey anlamadım. Ulan bu hızlandırmış olmasa adama speed diyeceğim ha. Ne olacak? Ne oldu? Attı Bombayı. Aa, tank patladı. Tanka hiçbir şey olmadı.
खुदा ने कहा पूरी दुनिया की दौलत तेरे कदमों में रख दूंगा, पर तुझे रहना पड़ेगा अपनी माँ से दूर कहीं।
Arapça. Evet evet, bence Arapça.
खुदा ने कहा पूरी दुनिया की दौलत तेरे कदमों में रख दूंगा, पर तुझे रहना पड़ेगा अपनी माँ से दूर कहीं।
Ya bunu çok iyi biliyorum. Bak bir de bu kurgu ya. Başım yukarıya ışınlanacak.
मैंने कहा ऐ मेरे मालिक, चाहे और कंगाल कर दे, पर तेरा ये फैसला मुझे मंजूर।
Ne dedim? Kurgu. Oha, adam çok zeki. Ulan 40 yıl düşünsem var ya. Bunu yapmak hiç aklıma gelmezdi. Bak gene bir artistik bir şey. Çok eminim. Bak şimdi bombayla birini öldür. Bak şimdi bombayı atacak, birini öldürecek. Oğlum yamuk attım mal. Ah artistçinler. Alakası ne? Sizin. Aa, bu kurgu mu? Tam şey yapamadım. Şu adam 12 kili var. Yani bir video için böyle oda kurup 12, 13, 14, 15, 16 kişi alınmaz. Evet artist. Aa, yerde fişek var. Yerde fişek var arkadaşlar. Geri zekalar hiçbir kurşuna tutturamadılar. Ama yerde fişek vardı. Bak görmüşsünüzdür. Ne olacak yani? Şimdi başka bir haritada başkası böyle yapacak. Ya bu da klasik bir şey.
Aşkım, ev boşdur, gəlirsən?
Oğlum lan. Ben neyim? Ala 110, 155 falan diyecek. Oğlum tırstım ya bir an. Kurgu. Ya kesin kurgu. Var ya kesin kurgu. Yani birinci yani adam FPP moddaysa kurgu değil ama. Ha, evet kurgu. Kesin kurgu. Ya da adam baktı. Evet kurguymuş. Ne yapıyorsun oğlum lan?
तुम इतने प्यारे लग, पता नहीं कौन है तुम।
Oğlum kulağım çınladı. Evet. Yeni bir kurgu.
किधर किधर किधर? मुर्गी है, मुर्गी मुर्गी।
Gerizekalı yamuk attı.
मुर्गी नहीं है तो क्या है?
Bak görüyor, bak bilerek ateş etmiyor, bak bilerek.
मुझे बताओ कराची में क्यों?
Bak. Evet bak. Oyun bug'ı. Aa düştü. Hiçbir şey anlamadım.
बड़े लोगों में बैठकर अपने आप को जलील मत किया करो।
Bir videomuza bakalım.
अपने जैसों में रहो नवाबों की तरह।
Daha varmış.
I am alone but I don't feel sad. If you meet me once you feel glad. I am a crazy because I achieve my goal like a mad.
Bu da başka bir dilden, Arapçada. Herhalde Arapça bir tane haber sesi. Bir tane spiker sesi. Aa bak bu kurgu değil. Kalan 3 15.
Samet ölmüş. Ay. Dur bakayım.
Bu ne?
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Ölüm kokuyor.
Bu Kolpaçino mu ne? Bu ne?
Ölüm kokuyor. Ölünü öpeyim Samet.
Ezilmesi lazım. Adam bayıldı. Şimdi ne yapacak? Oğlum lan bir de kurgu değil. Müthiş oynuyor.
Aa, bu kimin için?
Biraderim için.
Bu kimin için?
Aga be. Müthiş için, müthiş yapmışlar. Müthiş.
Kardeşler için. Kardeş kardeş.
O zaman bu benim.
Abiler için. Abiler için.
Lan hani benimki nerede lan?
Evet yine artistik bir hareket geliyor geliyor. Sağ sol yapıyor. Yani bu da klasik bir şey. Şimdi araba onu ezmeyecek. Bir de bunun için oda kurdular ya. 10 saniyelik bir şey. Bunun için hiç oda kurulur mu lan? Ay gerizekalı. Oğlum mamla adam. Ne olacak? Reklam var.
I think we should find alternative ways to.
Hemen geçiyorum. Oğlum adam rezil olacak ha var ya, bunu anlarlarsa. Bir dakika arkadaşlar hemen. Pardon arkadaşlar, bir sorun yokmuş. Devam ettiriyorum. Ulan oda kurmuşlar ya. Bak bak. Şimdi onu öldürecekler. Arkada adam var. Evet. Arkada değilmiş ama.
Ne oldu? Ha lan. Aga be. Düştüm al. Ne olacak? Yeni bir artistik hareket geliyor. Ya neden bunu yapıyorsunuz ya? Aha 1 2 3 4 5 6. Gene o adam herhalde abi bu. Bence de o adam. Çünkü bu da 7 parmak oynuyor. Yok 6 parmak oynuyormuş. Evet 7 pardon.
خير ايش فيك انهبلت؟
Arap. İçeride adam var. Görmüyorum seni. Görmüyorum seni ikili hadi. O da kurumsar gene. O sonra yumruk manyağı. Aha. Artistik bir hareket. Ah. Şans. Şans ne yapak? Bak. Bunu ilk kez izliyorum. Evet. Artistik hareket gidiyor. Attı bombayı. Uç. Biraz güzel olmuş. Ne olacak lan? Oy! Nasıl denkleştirdi la?
Etsin yürek yangını. Oy bir sarayım seni.
Şu no bir reis var ya.
Yangını.
Onun yaptığı hiç güzel değil de diğerlerinki çok güzel lan.
Neni koçarı koçarı.
Evet artist. Oy oy hepsini indirdi. Hayır ya gene. Yok lan o değilmiş. Aa bak bu işte gerçek ama saçma. Aleyküm selam. Alo alo. Uy. Acı. Aha bu işte bu gerçek bak. Bak bu çok güzel. Ha. Oy şansa. Lan çok güzel yaptı. Ana bu Türkmüş.
अपना प्लेयर आएगा, अपना प्लेयर आएगा।
Ha, bomba.
Lobby जाएगा। अब बेटा तू तो लॉबी जाएगा।
Yes. Saçma. Az önceki çok saçmaydı ama oğlum müthiş. Sanki adam nereye gideceğini biliyor gibi lan.
Öldü. Bu da gerçek herhalde. Ama herhalde diyorum. Yine bir Arap işi. Aga be. Aga be. Aga be. Oy. Ben yemin ederim ben bir kere böyle tam da bugün ha. Tam bugün böyle bir şey yaşadım. Geri zekalı. Oha. Yok artık.
Feyzo! Aşağı in.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Gözümün nuru. İn aşağı, kurban olayım ya.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kenardan, minareden düş de gel.
Buraya kadar izlediyseniz Adamsınızdır yani.
ver de gel.
Görüşürüz.